Kodlar Vadisi kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle array'lere bakacağız. Array'ler diye bir proje oluşturduk. Node 2D düğüm atadık ve bu Node 2D düğümüne bir kod dosyası eklemiş olduk. Animations diye bir değişken oluşturduk. Walk, Swim ve Fly animasyonlarını içeren bir değişken. Oyunlarımızda enemy'leri oluştururken rastgele bir animasyon seçmemiz gerekiyor. Bu animasyonlardan ilk değere ulaşmak için, dizilerde ilk değere ulaşmak için 0 kullanıyoruz. 0 kullandığımız zaman walk animasyonuna ulaşabiliriz. 1 değeriyle swim animasyonuna, 2 değeriyle de fly animasyonuna ulaşabilmekteyiz. Ama bunu rastgele seçmemiz gerekir. Rastgele seçebilmek için de mod işlemini kullanacağız. Rastgele bir sayı alıp animations array'imizin boyutuyla buradaki rastgele aldığımız sayıyı modluyoruz. Bu durumda da rastgele bir animasyon indeksi, yani animasyon sırasındaki bir değeri alabiliyoruz. Animasyonumuzu buradaki animations array'imizden rastgele bir değer seçebiliyoruz. Yaptığımız oyuna bakalım. Bu oyunu size anlattık. Oyunumuzu başlattığımız zaman ekrana rastgele enemy'ler oluşmakta. Ve gördüğümüz üzere 3 farklı animasyon, Walk, Swim, Fly animasyonlarını da görebilmekteyiz. Rastgele bir şekilde seçip buradaki animasyonları ekleyebiliyoruz. Şimdi oyunumuza, yani buradaki animations array'imize attack 1 diye bir animasyon tanımlayabiliriz. Elimizle bunu oluşturabiliriz. Veya kodlama ile de bunu animations array'imize bir attack 1 animasyonumuzu sonuna ekleyebiliriz. Append sonuna ekle demektir. Az önce benim elimle yazdığım animasyonu bu şekilde ekleyebileceğiz. Şimdi az önce animasyonumuzu tek tek bir rastgele değerle seçmiştik. Buradaki array'lerin hazır metotları vardır. Pick random metodu ile de buradaki animasyonumuzu rastgele seçebiliriz. Bu da bir yöntem. Dizilerde de sadece bu şekilde tek boyutlu dizi değil de iki boyutlu dizi de tanımlamamız gerekebilir. Yani bir matrix gibi satır 1, satır 2, satır 3 şeklinde iki boyutlu bir dizi tanımlayabiliriz. Bu diziyi tanımlamak için de örnek bir ifade oluşturdum ben size.
Bir dizi oluşturdum. Gördüğünüz üzere dizi aslında iki boyutlu değil. Yani GDScript'te iki boyutlu dizi tanımlanmıyor bildiğimiz C Sharp'taki gibi. Ama bu şekilde tanımlayabiliriz. Eğer ben coordinates diye bir koordinat array'imizin sıfırıncısına, yani ilk satırına ulaşmak istersem, bu satıra ulaşmak istersem bunu yazıyorum ve buradaki değere ulaşabilirim. Koordinatın ikinci satırına ulaşmak istersem, yani 4, 5, 6 ile oluşturduğum satıra ulaşmak istersem bu şekilde yazıyorum. Koordinat 2 verdiğim zaman da sondaki satıra ulaşabiliyorum. Bu şekilde bir yapı kullanabiliriz. İki boyutlu dizilere ihtiyacımız varsa. Size anlatacağım iki boyutlu balonlardan oluşan ve bu balonlara tıkladığımız zaman patlayan, balonların patladığı, işte 8, 9 gibi belli sayıda balonlar patlattığımız zaman özel balon oluşturduğumuz bir oyun var. Oyun tasarlamıştım. Onu anlatırken bu şekilde bir yapı kullanacağız. İki boyutlu array'lerde kullanacağız. Array'lerin nasıl kullanıldığını da gördük. Son olarak bahsetmek istediğimde export ifadesi ile oluşturduğumuz bir değişken ve buna bir array tanımlamışız. Sahne array'i. Bunu kodlama yapısı yaparken bu yapıyı çok fazla kullanacağız. Örnek olması amacıyla gösteriyorum. Şimdi export değişkenler denetleyici kısmından buradaki export değişkeni kontrol edebilmemizi sağlıyordu. Biz bir array tanımladık ve bir sahne array'i tanımladık. Packed scene array'i tanımladık. Buraya bir eleman ekleyebiliyoruz. Nasıl bir eleman ekleyebiliriz? Burada gördüğünüz üzere eğer enemy 1, enemy 2, enemy 3, enemy 4 şeklinde birden fazla düşman tipimiz olsaydı, enemy'lerimiz olsaydı bunları buraya tek tek ekleyecektik. Şimdilik sadece array'i ekleyelim. Bir tane daha ekleyelim. Bu da ikinci bir düşman tipimiz, üçüncü bir düşman tipimiz, dördüncü bir düşman tipimiz şeklinde olsun. Gördüğünüz üzere az önce anlattığım şekilde pick random, bir tanesini seç hazır metodumuz vardı, fonksiyonumuz vardı. İşte bir enemy oluşturmak için de buradaki array'den bir tanesini rastgele olarak seçip daha sonra bu seçtiğimiz düşman tipinde oyuna ekleyerek oyunlarımızı tasarlayabileceğiz. Diziler bize çok fazla seçenekler sunmakta. Oyunlarımızı yaparken kullanabilmekteyiz. Animasyonlarımızı seçerken, enemy'lerimizi ekrana oluştururken, Dizilerden çok fazla yararlanabilmekteyiz. Diziler eğitiminde tamamladık. Bir sonraki GDScript eğitiminde görüşmek üzere.